Evet, kamera açısını ayarlayalım. Sevgili dostlarım, bir kez daha Söç'le buluşuyorsunuz. Sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. İnşallah yeni haftaya keyifle ve sağlıkla giriyorsunuz. Çünkü bu videoyu seyrettikten sonra <laughs> bunların ikisini de kaybedeceksiniz. Bugün Türkiye ekonomisinin hızla içine uçtuğu hava <laughs> soğutma probleminden bahsetmeyeceğim. Türkiye ekonomisinin hızla içine uçtuğu Bermuda Şeytan Üçgeni'nden bahsedeceğim. Bu üçgenin bir kenarında sürekli artan enflasyon, ötekinde önlenemeyen bütçe açıkları ve tabii ki de pek çoğunuzun yakından bildiği ve hissettiği döviz kıtlığı var. Mehmet Şimşek, Gaye Erkan ve her seferinde adından bahsetmekten unutuyor basın ama Sayın Cevdet Yılmaz bu yüzden iş başına getirildi. Bu sorunları çözün dendi kendilerine. Bu videoda ilk önce enflasyon, bütçe açığı ve döviz kıtlığının ekonomiyi nereye götürdüğünü anlatmaya çalışacağım. Kış ayları için tahminlerimi yapacağım. İkincisi Mehmet Şimşek'in izlediği, yani şu ana kadar yaptıkları çeşitli toplantı ve Yeni Şafak'a verdiği demeçte yapmayı planladıklarını anlatıp bunların ekonomiyi istikrara kavuşturup kavuşturmak için yeterli olup olmayacağını sizlere anlatacağım. Cevabı hayır, yeterli olmaz. Üçüncüsü de kışın ne olabilir? Durum bitmedi daha. Çok zengin bir program. Çünkü Cambly sponsorumuz. Onlar uğruna daha fazla şey sunuyoruz size. Dördüncüsü de ne olabilir? Özellikle yerel seçimlerden sonra çok sorulan bir soru var. Mehmet Şimşek görevde kalacak mı? Bence kalacak. Peki program değişebilir mi? Burada biraz spekülatif olacak ama görüşlerimi açıklayacağım. Burada biraz daha iyimserim. Bu videonun sponsoru Cambly Kids ama Cambly yetişkinler de katkıda bulundu. Cambly'nin yetişkinler için de İngilizce öğrenme programları var. Muhteşem bir indirim kampanyası başladı. %55 indirim var hem çocuklarımıza hem yetişkinlere. Ve Cambly uzun süredir sponsorum olarak bana özel bir kıyak yaptı. Eğer Atilla Yeşilada'nın takipçiyseniz kampanya tüm Türkiye'de yapılandan daha erken başlıyor. Pazar akşamını pazartesiye bağlayan gece siz diğerlerinden daha önce videonun altındaki linklere tıklayarak indirimlere erişme şansı bulacaksınız. Bu kıyamı da unutmayın. Şimdi konuya girelim. Cambly Kids'i ve Cambly yetişkinlerin size yapabileceği katkıları da anlatacağım. Arkadaşlar, yükselen enflasyon, vergi zamlarına rağmen bu sene milli gelirin %6'sına erişmesini beklediğim bütçe açığı ve döviz kıtlığı, yani yüksek ve finanse edilmesi zor bir cari açığı beraberinde getirdiği döviz piyasasındaki istikrarsızlığın her biri başlı başına bir ekonomiyi yıkacak cesamete sahip.
Ve pek çok hükümet de bunların herhangi biriyle başa çıkamadığı için yıkılmış, sonunda temerrüte veyahut da IMF'ye gitmiştir. Biz üçüyle birden boğuşuyoruz. Bunların birbirine yankılanmaları var. Sorunu daha da ciddi hale getiriyorlar. Örneğin siz enflasyonu kontrol edemediğinizde ücretleri ve asgari ücreti emekli maaşlarında kontrol edemiyorsunuz. Çünkü hepsi endekslenmiş. Bütün bunlar aynı zamanda döviz kurunun hızla yükselmesine, yani TL'nin gerilemesine neden oluyor. Bir kere daha başa sarıyorsunuz ve daha yüksek enflasyonla, daha yüksek bütçe açığıyla yeni döneme başlıyorsunuz. Dolayısıyla çok zor bir görevle karşı karşıya <clears throat> Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan üçlüsü. Şu andaki programda çok fazla bir şey yok. Programın ambalajı çok güzel. Bütün dünya basını ve benim görüştüğüm birkaç nadir temasta bulunduğum yabancı yatırımcı bu üçlüden bahsediyor. Türkiye'nin yeniden hikaye yazıp yazmadığını merak ediyorlar. Bunlara optikleri diyorlar program. Bunlar gayet güzel. Ama içerik olarak henüz pek fazla bir şey yok. Yani şu ana kadar yapılan, aha yani bu adamlar bu işte çok ciddi, niyetleri sağlam dedirtecek tek şey vergi zamları. Para politikası hala çok gevşek. Ücretler politikası, yani maaş ve ücret zamlarının frenlenmesi konusunda hemen hiçbir adım atılmadı. Bütçede de kesinti yok. Sadece yani harcamalar azalmıyor. Sadece vergiler artıyor. Bunlar yetersiz. Programın bu şekilde devam ettiğini varsayarsak ki bunu da temel varsayım, para politikasında Merkez Bankası'nın politika faizi sene sonunda %25, belki %30'u aşmayacak. Nereye varırız? Merkez Bankası kendi enflasyon tahminlerini yıl sonu için %60 olarak belirledi. %70'e de gidebiliriz. Bütçe açığı yine Mehmet Şimşek'in açıklamalarından sene sonunda deprem harcamaları hariç Maastricht kriterlerine yaklaşacak. Yani Maastricht kriteri milli gelirin %3'ünü aşmayan bir bütçe açığı. Bunun üzerine %2 civarında da bir deprem harcaması ekliyoruz ki makuldür. Yani bütün dünya bunu böyle yapar. Doğru yöntem budur. %5 civarında ama bence her zaman gibi harcama tarafında aşacağız ve %6'ya varacağız. Döviz kıtlığı cari açık olarak ve bunun finansmanı olarak tezahür ediyor. Haziran'da çok ufak bir cari fazla verdik. 650 milyon dolar kadar. Yani döviz gelirinin patladığı, ithalatın bayram yüzünden azaldığı bir ortamda ve ihracatın bu çok yetersiz. Temmuz ayında dev bir cari açıkla karşılaşacağız. Muhtemelen 6 milyar dolar civarı. Ve bunlar bütün önümüzdeki aylar boyunca devam edecek. Bütün bu üç sorunu sıraladığım üç sorunun birçok nedeni var. Ama tek bir ortak nedeni var. Türkiye ekonomisinin talep tarafı çok hızlı büyüyor. Ekonomi aşırı ısınıyor. Üretim yıllardır yapılan hatalardan dolayı iyice gücünü yitirdi. Buna erişemiyor.
Dolayısıyla talep arzı kovalıyor ve arz tarafı da sürekli zam yaparak zaten maliyetleri de arttığı için hem enflasyon yükselmesine neden oluyor. Enflasyon yükselince tabii kuru kontrol edemiyorsunuz. Çünkü enflasyonla döviz kuru arasında anında olmasa bile biraz zaman aralığıyla hemen hemen %100 korelasyon var Türkiye gibi ülkelerde. Demek ki sayın bu üçlünün ekonomiyi soğutması lazım. Bunun yolları da basittir. Bir, bütçe harcamalarını keser veya vergilerini arttırırsınız. Bu yapıldı. İki, para politikasının iç talebi örseleyecek kadar, frenleyecek kadar yüksek bir faiz üretmesine müsaade edersiniz. Bu faiz de 60-70'lerde tabii oralarda değiliz ve olmayacaktı. Sayın Erdoğan'ın buna izin vermediği söyleniyor. Dolayısıyla bu program yetersiz. Peki kış aylarında ne olabilir? Buna gelmeden önce müsaade ederseniz size Cambly'nin sunduğu fırsatları söyleyeyim. Neredeyse 4 yıldır Cambly ile çalışıyorum ve gururla üstlendiğim bir sponsorluk. Çünkü ben hayatımı büyük ölçüde iyi İngilizce bilmemle kazanan bir insanım. Yazı da Amerika'da geçiriyorum. Hem aile hem de iş nedeniyle. Benim müşterilerimin %75'i Londra ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, onları ziyaret ediyorum. Pek çok insan Amerika'ya geldiğinde adapte olamıyor. Bence bunun en önemli sorunlarından biri lisan ve kültür. Ben çok rahatım burada yani. Ha Türkiye, Amerika benim açımdan hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü 17 yaşından beri gelip gidiyorum. Ve bu vesileyle İngilizceyi öğrendim. Tüm bunlar size çok yabancı değil sevgili dostlarım. Çocuğunuza verebileceğiniz en büyük hediye ona çok iyi bir yabancı dil öğretmek. İngilizce tabii ki dünyada en çok popüler, en çok kullanılan yabancı dil. Ve Cambly'nin muhteşem bir okula dönüş programı var. Bu arada yaz kursları da var. Hala yaz kursları devam ediyor. Kısa dönem. Bunlara da katılabilirsiniz. Okula dönüş programında %55 indirim yaptılar arkadaşlar. Programı biraz tanıtayım. Çocuklarınız eğlenerek İngilizce öğreniyor ve neden hoşlanıyorlarsa o dallarda uzman olan, pedagoji eğitimi almış ya da formasyonu olan, ana dil İngilizce olan öğretmenlerle online konuşuyorlar. Çocuk bir şey öğrendiğini hissetmiyor bile, keyif alıyor. Dersler 30 dakika, haftada 1, 2, 3 istediğiniz kadar seçebilirsiniz. İstediğiniz saati seçebilirsiniz. Ders bittikten sonra kaydını izleyerek çocuğunuzun ne kadar geliştiğini görebilirsiniz. Gerekirse hoca değiştirebilirsiniz. Bütün bunlar Türkiye gibi iyi İngilizce öğretilmeyen ve maalesef ücretlerin, reel ücretlerin sürekli gerilediği bir toplumda çocuğunuz için olmazsa olmaz. Yani çocuğunuzu en iyi okula göndermeniz yetmiyor. Çok iyi İngilizce konuşması da kariyerinde kariyeri ne olursa olsun, bale de olabilir.
Basketbol oynamak da olabilir. Astronot olmak veya doktor olmak da olabilir. İngilizce bilmek bütün bunlarda gelirinizi iki misline çıkartabilir. Tabii erişkinler için de programlar var. Arkadaşlar, benim için artık çok geç, İngilizce öğrenemem diye bir şey söylemeyin. Ben Almanca, Avusturya Lisesi mezunuyum. Şimdi YouTube'da Almanca izleyerek Almancamı yeniden geliştiriyorum. Size de bu Cambly'nin programına bir fırsat tanımanızı rica ederim. İnanın bana, pek çoğumuz gidip doktora yapıyoruz, çeşitli kurslara girip sertifikalar alıyoruz kariyerimize daha iyi bir yere gelmek için, ama bunlar yetersiz. Gerçekten ücretinizi arttırmak istiyorsanız muhakkak iyi İngilizce öğrenmeniz lazım. Bu yüzden videonun altındaki linki bir ziyaret edin. Erişkinler için programın size uygun olduğunu ve size gerçekten İngilizce öğrenme konusunda ciddi bir mesafe kaydetmenize yardımcı olacağını söyleyebilirim. Evet, Cambly Kids'e ve Cambly'nin yetişkinler için programlarına teşekkür ederek sözlerime devam ediyorum. Arkadaşlar, ekonomi programının söylenmeyen boyutu <clears throat> para politikasını faizleri yükselterek değil, kredileri kısıtlayarak yürütmek. Bunun sonuçlarını zaten eğer iş dünyasındaysanız görüyorsunuz. Kredi bulmakta zorlanıyorsunuz. Bulduğunuzda da faizler öyle bankada ilan edilen faizlerden değil, öyle bir komisyonlar, kesintiler, ücretler falan alıyorlar ki 10-15 puan artıyor faiziniz. Ve yılbaşından bu yana da kurumsal krediler yıllıklandırılmış olarak %3 büyümüş. Yani kimse kredi alamıyor. Tüketicilerde de yavaş yavaş bu sorun ortaya çıkmaya başladı. Tüketici kredilerinde faiz kısıtlaması yok. Onun için bankalar talep geldikçe faizleri artırıyorlar. Doğrusu da budur bu arada. Bankaları eleştirmiyorum. Şimdi krediler azaldığı zaman tabii kredi tüketim de azalıyor. Ama sabit sermaye yatırımları ve üretim de azalıyor. Çünkü işletme sermayesi bulamıyor şirketler. Bu da ekonominin aşırı ısınmasını soğutmak için bir çare. Yani mesela Çin her ikisini birlikte kullanır. Hem faizleri arttırır hem para politikasının miktarsal, makro ihtiyati boyutlarında ayarlamalar yaparak daha hedefe doğru atışlar yapar. Ama muhakkak faizlerin makule yakın bir yerde olması lazım. Yani %17,5 faizle kredi kanalının ekonomiyi soğutmasını beklemek hem çok, çok zahmetli hem çok acılı olur. Sizin faiziniz 30-40 olsaydı o zaman buna daha fazla şans verebilirim. Bir de bir şey daha var yani. Sayın Erdoğan'ın faiz hassasiyeti sadece dini nedenlerden kaynaklanmıyor. Yüksek faizlerin ekonomiyi resesyona sokacağını çok iyi biliyor. Yüksek faiz olmasa da kredi bulamazsınız da ekonomi resesyona girecek. İş dünyası eminim yakında Sayın Erdoğan'ın kapısını çalıp ya yani böyle olmuyor, bize kredi lazım diyecek. Bütçe açıkları konusunda da çok fazla bir aşama kaydedemedik, bunu size söyleyeyim. Sebebi de şu.
Basını okursanız herkes daha fazla zam istiyor şimdiden. İşte toplu sözleşmeler var. Sene başında emekliler memnun değil alınan zamlardan. Ve sene başında yine yerel seçimleri kazanmak için asgari ücrete, emekli maaşlarına, kamu çalışanlarına %40-50 zamlardan bahsediliyor. <laughs> Yani ne oldu? 6 ay önce bütçe açığını kapattınız, yeni yılda bütçe açığı yeniden artmaya başladı. Bütçe açığı artınca bunu vergilerle finanse ediyorsunuz. İş talebi dökülüyor o gelir ve enflasyon yeniden artıyor. En kötüsü de yani bakın bir önceki videomda söyledim. Biz bu dış açıkla yani cari açıkla kışı çıkartamayız. Türkiye bunu finanse etmekte çok zorlanır. O zaman kışın ne olacak? Bir, her gün diken üstünde olacağız. Enflasyon ciddi bir şekilde canımızı yakacak özellikle kış aylarında. Ve sürekli döviz piyasasında çalkantı göreceğiz. Mehmet Şimşek de tabii bunun farkında. Bu yüzden süratle önce Körfez'den sonra bütün batılı fon yöneticilerinden Türkiye'ye para cezbetmeye çalışıyor. Bence Körfez'den gelecek ama Körfez'den gelecek para Merkez Bankası'nı rahatlatmaya ve ekonomi ihtiyaçlarını karşılamaya yetmez. Muhakkak Batı'dan da para gelmesi lazım. Bunun yani Batı'dan 5-10 milyar dolar daha gelirse bu yetmez. 30-40 milyar dolar parayı cezbedebilirsek kışı rahat geçiririz. Ben bunun mümkün olduğunu zannetmiyorum. Teknik nedenleri var. Onları da bir önceki videomda anlattım. Batılı yatırım yapmak istese de borsadan başka yer yok. Borsaya da çok fazla para çekemezsiniz. Bence Mehmet Şimşek'e verilen misyon kısa vadede ekonomiyi istikrara sokmak, enflasyonu tek haneye düşürmek falan değil. Yerel seçime kadar idare et Mehmet dendi kendisine. O da misyonun farkında. Çünkü basınla konuştuğunda hep 2024'ten bahsediyor. Belli ki kışı idare ederek geçireceğiz. Muhalefetin bu kadar dağınık olduğu bir ortamda AKP ve MHP'nin yerel seçimleri süpürmesini beklemek de yanlış olmaz. Eğer bu gerçekleşirse muhtemelen Erdoğan, Cevdet Yılmaz, Gaye Erkan, Mehmet Şimşek bir daha oturup toplanacaklar ve çok daha sıkı bir istikrar programına geçeceğiz. Bir kez daha söyleyeyim, bana rahatlıkla küfredin. Bu istikrar programının bir ayağı olarak IMF olmazsa olmaz. Türkiye Körfez'den aldığı paralarla bir IMF'siz standby uygulayamaz bazılarının iddia ettiği gibi. 2024 yılında Türkiye bir resesyona girecek eğer programın çalışması isteniyorsa. 2024 yılının ikinci yarısından itibaren bütün ücretler ve maaşlar geçmiş değil gelecek, beklenen enflasyona göre endekslenecek ve bütçe harcamalarında da yani belki vergiler artmaz, Sayın Cevdet Yılmaz artmaz diyor ama bütçe harcamalarında da çok ciddi kısıntılar göreceğiz. Özellikle altyapı ve diğer bütün ihtiyari harcamaların kısıtlandığını göreceğiz. Ben şahsen kış konusunda çok endişeliyim. Türkiye'nin bir kez daha bir ödemeler dengesi krizine girmesi bence yüksek ihtimal eğer ek tedbirler alınmazsa. Bunu da Eylül ayında konuşacağım sizinle.
Ama eğer kışı atlatabilirsek ve AKP, MHP büyük şehirleri geri alırlarsa bence Mehmet Şimşek'e çok daha geniş bir oy alanı verilecek. Ve Türkiye bir kez daha acı ilacı içecek ve 2025 yılında da inşallah refaha erişeceğiz. Sevgili arkadaşlar, Cambly Kids ve Cambly yetişkinlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Programın sponsoru oldukları için. Hiçbir zaman benden esirgemediğiniz desteğe de minnettarım. Bir ricam daha olacak. Ben haftada bir video çekiyorum ortalama. Haftada bir videoda abonelik kanalım için çekiyorum. Eğer daha fazla Föş videosu seyretmek istiyorsanız lütfen abone olun. Abonelik ücretleri çok küçük. Yani belki şimdi enflasyondan dolayı ayarlama gelmiştir ama ayda 5-10 lira bir şey. Tabii bütçeniz varsa ve daha fazla ekonomiye ilginiz varsa size öneririm. Aksi halde Amerika Birleşik Devletleri'nden hepinize keyifli haftalar diliyorum.